Bürotime için içten gelen işler sohbetlerinde Mesut Yar'ın evindeyiz. Ee, şimdi Mesut Yar'la otuz beş yıllık geçmişini de biraz konuşacağız. Bir de bu pandemi günlerini konuşacağız. Merhaba Mesut.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Büroma. <laughs> Hoş geldin büroma.
Büro. Aslında evi Bürotime için hafif büro havasına çevirdik, değil mi?
Home office yaptık ya. Sonunda ya e, hiç şey yapmadan, dinlenmeden hep kanala gittim. Hiç home office çalışmamıştım. İyi oldu, kendimi iyi hissettim vallahi, iyi ki geldiniz.
Bence bu dönemde işini devam edebilen ve eski yaptığı şekilde devam eden ender insanlardan birisin.
<laughs> Ya evet ya, bu tabii şans mı büyük bir şanssızlık mı onu bilmiyorum ama yani bir uzay üstüne girer gibi girip e, hani normal akan hayatı böyle kendini desterilize edip e, anlatmaya çabası insana bayağı pahalıya patlıyor ama biz hiçbir şeye vazgeçirtmedi bizi. Yani bir şekilde kendimizi koruyarak meselenin tamamını anlatacağız. Sonuçta e, hayat devam ederken haber de akıp gidiyor.
Hiçbir zaman böyle bir dönemden de geçmedik. Gerçekten olağanüstü bir dönem. Bu döneme tanıklık etmek, üstelik iki kanalda bu işi yürütmek hiç kolay değil. Bence e, sen de e, televizyonculuk, gazetecilik hayatında kendi adına bu dönemde ayrıca bir tarih yazıyorsun. Çünkü sürekli ekrandasın. Hiç kolay bir şey değil bu dönemi de yönetebilmek.
Çok teşekkür ederim. Ya öyle aynen. Ee, bir, bir yandan e, doğru diyorsun aslında bu e, hani biliyorsun neredeyse aynı kuşağın insanlarıyız. Ee, ya bir sürü eskilerin lafıyla bir sürü oylumdan geçiyorsun. O oylumların en serti. Yani şimdi diyorum ki ileride eğer torunuma e, olursa bir şey anlatmaya çabalarsam meslek hayatımla ilgili herhalde en fazla şu yaşadığımız son üç dört ayı e, bizim şey yapmamız, anlatmamız. Ve bunu makul ve izah edilebilir şekilde. Fakat işin kötüsü biz daha şeyi yapmadık. E, ne onun adı? Hani bunun gerçekten notlarını ben daha kafamda tutmadım. Bunları ayrı ayrı tutmam gerekiyor. Sonra kendime izah etmem lazım. Ondan sonra oturup işte benden sonraki kuşağa izah etmem lazım. Şu anda yaşıyoruz, içindeyiz. Dolayısıyla işte zaman zaman böyle ter basa basa anlatmaya devam <laughs> ediyoruz insanlara.
Pandemi hepimizi böyle e, güne çok odakladı.
Hı hı.
E, ben şunu merak ediyorum. E, evet, çok e, yıllara dayanan bir deneyim var ama bu dönem sana ne öğretti?
Hı hı. Ya bu dönem benle aslında alay etti. Bu tarihin ironileri vardır ya. Ben e, e, üniversite yıllarımda ve işte bu şeyle Uzak Doğu e, mistiğiyle çok uğraşan bir arkadaşım vardı. E, işte Zen felsefesiyle uğraşır. İşte o da e, an üzerine kurulu bir şey. İlkinde çok dalga geçerdim. Oğlum bu ya yarın yokmuş gibi işte anı yaşa bilmem ne falan filan. E, aradan geçen işte otuz küsür sene sonra böyle bir şeyle yüzleşmek, e, tabii bir oturup Zen Budist falan e, olacak değilim ama e, şöyle bir şey var. Bir fren diye bir şey varmış hayatta. O freni bir kere öğretti. Bu iyi bir şey. Yani deli gibi e, hiç e, şey yapmayacak, ölmeyecekmiş gibi çalışma halinden bir aslında sıyrıldık. Yani ben her ne kadar demin işte şöyle deli gibi çalışıyoruz vesaire falan desem de tüm çalışmanın o dışında kalan zaman dilimi içerisinde biraz daha işte Ferda ile eşimle yakın olup biraz daha hayattan bahsedebilmek, yani şu gündelik sıkıntıları muhasebenin vesairenin e, dışına çıkartıp aslında büyük sıkıntının bizim yaşayamama Hayatı kaçırma vesaire, pencereden bakamama gibi basit e, duyguları e, yok saymamızdan kaynaklandığını öğrendik. O insana yüksek felsefe veriyor.
Senin hayat hikayeni e, okuduğumda, bildiğimde, daha önceki röportajlarına baktığımda ve birazcık da işte aynı e, yolda ilerledik e, uzun süre, biraz da biliyorum.
Hı hı. Hı
E, tam bir hayata tutunma öyküsü.
hı.
E, erken yaşta bir anne baba kaybı var.
Hı.
E, sonra çevrendekilerin vermiş olduğu destekle, belki o hayata tutunma isteğiyle ben hem okurum, her işi yaparım var.
Evet. Hı hı.
O dönemde edindiğin tecrübeler var, insan ilişkileri var. Sonra arkeoloji merakı var, arkeoloji okumuşsun. Ama ne oluyor, ne bitiyor? Sen bir anda kendini medya sektörünün tam ortasında buluyorsun ve içindeki bir yetenek ortaya çıkıyor.
Tam da göbeğinde. Hı hı. Evet. Yani şimdi hani böyle çok yalnız bir çocukluk geçirdim dersem de kötü bir şey olur. Ama hiç şunu kullanmadım. Mesela bunu çok kullanıyor e, insanlar. Ya ben işte küçükken her şeyimi kaybettim. İşte anne baba öldü falan. Bizim hiçbir şeyimiz yoktu. Tam o duyguda değil. Ya bizim bir şeyimiz yoktu zaten. Yani yoksulluk, ben yoksullukla yoksunluğu her zaman ayırt ederim. Yani yoksulluk olmayan bir şey üzerine bir hayat inşa edersin ve bununla bir şekilde e, geçinmeyi bilme sanatıdır. Yoksunluksa hakikaten e, yokluğu içine katıp harç edip e, yepyeni bir şey imar edebilme. Benimkisi biraz yoksunluk oldu. Yani evet çok anne baba yok. E, kim var ama bir tane anneanne var. Çok sağlam bir anneanne. Yani o şeyin değerini biliyor en azından. E, sert bir şeyde e, iklimde doğmuşsun coğrafik olarak da. Hani Kurtuluş Feriköy hattı sert bir yerdir. Şimdi e, belki normalleşmiş olabilir ama benim dönemimde hem e, siyasal olarak sertti hem suç olarak sertti. Hani şehrin böyle şeyle, filmlerde izle banliyölerinden falan filan gettolarından bir tanesi. Çünkü şeyi de düşünsene, bir sürü ekalliyetin tamamı orada. Hani ben Latin denilen e, insan tabii aşırı aşırı kültürü ve o yani çocukluktan gelen işte kulak dolgunluğu bütün dillere, e, kültürlere, bayramlara, dinlere, e, küçük ayrımlara, o küçük ayrımlar da önemlidir çünkü insan hayatını çok belirler.
Tabii tabii çok kültürlü bir ortamda büyümüşsün.
Tüm bunları e, içine alan homojen bir yapıydı o. E, işte o yüzden tek başına anneannem büyüttü diyemiyorum aslında. Anneannemin yanında Agamni teyze de var. Buraya döndüğümde Zahit teyze de var. Burada Marçe teyze var. Bunlar İtalyan, bir tanesi Bulgar, bir tanesi e, Rum, bir tanesi başka bir şey. E, aslında onların e, ne diyeyim böyle kolektifiyle büyüyen bir çocuktum. Yani onların gazı, anneannem zaten bana çok inanıyordu. Yani e, sen dayak yiyeceksin. Bir, bir gün çok pis dayak yiyip eve gelmiştik. Yine ağzım burnum böyle yine şey içinde. Biz durduk yerde bizde böyle kavgalarda neden olmazdı orada. Ondan sonra dedi ki ya belli ki sen dayak yiyeceksin. Yani doğru düzgün kavga edemeyeceksin. Bir şey yap, bir yeteneğini geliştir, oku dedi mesela. Ee, benim ilk oku lafım anneannemden aslında. O, ve ondan sonra aslında şey de e, ne diyeyim böyle çok yüksek zekalı bir şey değildim. Bir öğrenci değildim. E, dolayısıyla mesela çok kolay yırtmak için şeyi tercih ettim önce. Hemen meslek lisesine gidip Çünkü bütün Ermeni arkadaşlar o dönemde işte kaportacılık, motorculuk falan öyle şeyler yapıyorlar. Haftalık harçlık alıyorlar. Yani ellerinde onların paraları var.
Para, sıcak para hemen geliyor, evet.
Senin hiçbir şeyin yok. Tabii ve yani işte kuyumcu e, sadekarların yanında çalışan çıraklar, işte onların yüzükleri var.
<chuckles>
Sen bir bakıyorsun elinde bir şey yok. Ya dedim ki hani e, en azından buradan yırtarım. Sonra anladım ki o e, dört yıllık aslında hayatımda bir şey oldu. Fren ve kendimi tanımama dönemi oldu diye düşündüm. Sonra bir baktım ki aslında gerçek Mesut'u orada gördüm. Çünkü üç bin erkek iç içe okuyorsun. Yani bir, e, bir yani kadın erkek ilişkisinden son derece uzaksın. E, ikincisi e, dönemin siyasası gereği bir sürü şeyle ya çok iç içe olmak zorundasın ya tamamen steril durmak durumundasın. Anneannem o sterilizasyonu sağlıyordu ama bir yandan da işte orada başka şeyler var, türevler var şeye giren. E, onun içinde merak ediyorsun. Yani atıyorum çok temel şeyle işte solculuk nedir? Marx kime denir? Efendime söyleyeyim öteki tarafta dokuz ışık ne anlama gelir? Neden üç hilal? Neden bilmem ne falan filan sembolleri, objeleri ve öğretileri e, karıştırmaya başlıyorsun.
Öğreniyorsun.
Bunu motor meslek lisesinde yapamazdım. Yani bunu yapamayacağımı anladım. Ve e, bin dokuz yüz seksen birde sanıyorum, evet seksen birde e, Indiana Jones filmi geldi şeye.
Ya evet, bir film hayatını değiştirmiş.
O değiştirdi hayatımı çok tuhaf bir şekilde.
Çok ilginç, evet.
Indiana Jones yani Harrison Ford'un bu şeyini baktım, izledim ve o gün şeye karar verdim. Benim bu işi yapmam lazım. Çünkü hani merak, e, kedilerle büyüdüğüm için merak kediyi öldürür derler ya.
Evet, çok iyi.
Hakikaten merak yüzünden ölen birkaç tane <laughs> kedim vardı benim. Fakat aldığın eğitim e, arkeolojinin istediği puana e, şey değil, denk gelmiyor. Türkçe sosyal okumadım ben. Matematik, fizik okudum. İlk sene kazanamadım.
Tabii.
Ee, anneannem küstü bana. Ya, anneannemin küsmesi çok önemli benim için. Çünkü hayatıma hakikaten e, bütün kırılma noktalarında anneannem var. E, onu daha fazla üzemeyeceğime karar verdim. Hem çalışıyorum bir yandan hem de e, o dönemde işte şu kalınlıkta bir kitap alıp öyle hazırlandım şey. Çok yüksek bir puanla girdim. Yani içimden başka bir Mesut çıktı şey, arkeolojiye girerken. Ve ilk gününde e, hayatımın en büyük tokatını yemişimdir okulun ilk gününde. E, şey dedi hoca, e, amfiye girdik, dizildik. Efendiler diye hitap ederdi Refik Turu profesör. Efendiler dedi, şimdi iki şeyi dedi hemen kapının dışında bırakın. Bir, inancınızı ne olursa olsun. Hiç fark etmiyor. İnancınızı. İki, kamçılarınızı, çünkü çoğunuz Indiana Jones'u izleyip geldiniz. <laughs> Ve o gün ya dedim galiba yanlış adresteyim ama çok, sonra çok sevdim. Yani evet e, o çocukla benim çok ilgim var dedi.
Kutsal hazine avcılığına doğru <chuckles> kırılma.
Şi, şi, evet, şimdi oraya hep öyle düşündüm ve e, yani mesela bir kazı mı yapılacak? Önce ben koşuyordum fakat arda arda gelen o düş kırıklıkları hani e, şey hiç uymuyor. Yani teoriyle pratik aslında çok farklı. Yani gerçekten pratikte çok zor bir yaşamım var. Kamçıya gerek yok. Diş fırçam var şey yerine, kamçı yerine. Sürekli diş fırçasıyla bir şeyle temizliyorsun. Mezarları açıyorsun. Eğer biraz hassas ruhsan geceleri karabasanlar falan görüyorsun. Ee, Samsun kazısında yani bildiğin en son şeye gittim hocaya mesela. Konudan konuya atlıyorum. E, Mesut'a döneceğim ama gerçek Mesut o.
Yok.
Hocam dedim, ben adamı gördüm. Bir mezar yapmamı istedi hoca. Yani Roma mezarını tekrar, Romalı bir generalin mezarını yeniden şey yapıyoruz, inşa ediyoruz. Restorasyon diyoruz ona. Restorasyonda da iyiydim. Çünkü hayal gücüme çok inanırlardı. Fakat bir gece gerçekten kazı evinin şeyine, odasından hüyüye bakarken adamın öyle altın üzerinde pelerinli bir adam gördüm ve fırladım hocanın şeyine, odasına gittim. Hoca kovdu beni kazıdan tabii. Delirmiş çocuk diye. Ya bir yandan da altında iki bin üç bin tane iskelet var. Böyle yatıyorsun.
Hı hı.
Onların üzerinde yatıyorsun yani.
Çok doğal bir şey öyle rüyalar görmek, kabuslar yani.
Sonuçta tabii tabii kabuslar, rüyalar, konuşan insanlar falan falan öyle şeyler görüyorsun. Ama tüm bunlara baktım ki hani o Mesut, o çocukluğundaki Mesut, o İtalyanı, Bulgarı, Rum'u vesaireyi tanıyan Mesut, e, ölü diller, bu da bir filoloji biliyorsun.
Tabii.
Ölü dilleri çözerken aslında hiç zorlanmadı. Yani onların sayesinde hiç zorlanmadım. Çünkü kulak çok şeydi.
Çok başarılı bitirmişsin okulu o yüzden de. Yani gerçekten içinden başka bir Mesut çıkmış. Yani, yani
Çıktı ama nasıl çıktı bilmiyorum. İnan ki yani e, o generali gördüm mü çıktı, yoksa hani gerçekle gerçekten yüzleştim mi çıktı, yoksa hakikaten bilimin başka bir disiplin olduğunu mu öğrendim çıktı, ya da e, bu anneannemin oku duygusunun, bana verdiği oku duygusunun kamçılama haliyle e, gidebilecek çok yolumun olduğunu düşündüğümden mi çıktı bilmiyorum ama belliydi ki eğer e, kent soylu bir insan değilseniz, ya aristokrat değilseniz, e, bu tip disiplinlerde çok büyük şansınız yok.
ofis boyluğa başladığın anda mesleğin olabileceğini hiç düşünmüş müydün?
Hiç düşünmedim, yemin ediyorum.
Çünkü orada sen bir hayat hikayesi baktığında aslında bunu da yapayım, hani bu gelip geçici olsun, esas işimi yaparımla başlanmış bir durum var.
E tabii. Çok dürüst konuşmak lazımsa hani sonuçta e, emekli dul yetim e, maaşıyla yaşıyorsunuz. Yani ev öyle dönüyor. Dolayısıyla e, çok küçük anlar, bir ayın çok küçük anlarında sadece böyle büyük mutluluklar yaşıyorsunuz. Ve bir dönem sonra o harçları ödemek vesaire e, çalışmak durumundasın. Yani ben hasbelkader e, o dönem Şevket Okant vardı. Uğur Dündar'la çalışırdı Hürriyet'te.
Hı hı.
Şevket abi dedi ki yani oğlum böyle hani getir götür işi var, öyle başla diye. Biz de öyle ben harçlık için başladım ama sonradan sanıyorum ya gözümde parlak bir şey vardı ya bilinmeyen bir şey gördüler ee, ve öyle devam etti.
Ama tabii çok büyük bir kırılma noktası bence. Ee, bir, birçok aslında televizyon yüzünde olduğu gibi sende de ilk ekranın karşısına çıkma.
Evet, o çok.
O bence muhteşem. Şimdi evet, birçok isimle aslında şu anda tanıdığımız, hani hepimizin hafızalarında yer eden gazeteci, televizyoncu insanla çalışma fırsatı buluyorsun.
Hı hı.
İşte radyoculuk var, metin yazarlığı var, bir yazarlık var, her türlü işte dergiler var.
Hı hı.
Ama ekranın önüne çıkmak, yani arkadan birileriyle itiyor ve Mesut sen yapabilirsin.
O bambaşka.
Bu gitti, sen yapacaksın hani.
Evet, evet tam tam öyle oldu.
Ve tam bu oluyor ve sen bir anda buluyorsun.
Zaten tam öyle oldu.
Ya bu hani o dönemi biraz anlatırsan sevinirim. Çünkü hani hep, hep böyle sen çok konuşuyorsundur eminim, gençler geliyor, yani ben de onu olmak istiyorum. Ya onu olmak isteyince olunmuyor.
Yok.
Hep onun bir temeli var. Birinin sende bir şey gör, bir ışık görüyor olması gerekiyor. Birilerinin o, o fırsatı sana vermeleri için senin de bir şeyler yapmış olman gerekiyor.
Hı hı.
Anlatırsan sevinirim.
Arkeolojideki temel disiplin yazı kalır. Biz hep şey üzerine yani aynen yazı kalır.
Evet, söz uçar yazı kalır. Evet.
Yazmanın hayatımı Değiştireceğine inanıyordum ve bu tam olarak şeyde denk geldi. Güner Ümit'te denk geldi. Yani bir röportaj yaptım. Sadece ona gönderdim. Okudu. Dedi ki boşta mısın? Ne demek boşta mısın? <laughs> Yani şey, ya dedi benim metin yazarım olur musun?
Metin yazarı.
Metin yazarlığıyla başladı İş. Aslında e, biraz hazin hikayedir o. E, kimseye anlatmadığım bir hikayeyi anlatayım sana. Güner abi kanal değiştirecek. Başından beri neredeyse birlikteyiz. Ama kanalla giderken birilerini seçmesi lazım. E şimdi Güner abi zaten spontan çok iyi konuşan bir adam. Yani o fıkraları da anlatabilir. Kafasının içinde zaten beş yüz bin tane fıkra var. Benim hani artık son an ben İrlanda edebiyatından çeviriyordum fıkraları. Temele çeviriyorsun falan.
O kadar.
<laughs> Çok komikti ya. Ee, yakalanıyordum zaten sıklıkla. Oğlum bu şey değil ki yani. Karadeniz'de ne ilgisi? Abi kalmadı ki bir şey yani ne yapayım? Ondan sonra aynen e, Güner abi şey yaptı.
Ay, hiç kolay bir şey değil tabii sürekli onu yürütmek.
Bak şans yine orada yüzüme güldü. Ya dedi ki e, elimine etmek zorundayım. Çünkü işte şey yapım koordinatörü var o zaman vazgeçemeyeceği çünkü tüm o şeyi birlikte kurmuşlar o sahayı. Ee, sen dedi yazılarına baş başa bırakıyorum. Bu konuda da sana bir kıyam olacak dedi. İşte yeni bir yayın e, grubu kuruluyor. Gitmiş bana hiç haber vermeden e, yayın e, grubunun şeyiyle konuşmuş. Patronuyla e, konuşmuş. Bir anda kendimi yeni çıkan bir e, haftalık siyasi dergide yazı işleri müdürü olarak buldum. Orada kurduğumuz insani ilişkiler, yani o sıfırdan e, yaratılan yayın grubunda kurduğumuz insan ilişkiler, biz Yön dergisi düşünsene altmışlarda çıkan bir siyasi dergiyi tekrar çıkarttık.
Tabii cebe, aynen.
Emin Tanrıyar şeyiyle.
Hı hı.
E, Yönü çıkarttık ve orada kurduğumuz o ilişkiler beni televizyonculuğa doğru tekrar itmeye başladı. Çünkü o ekip sonra gitti. E, o zaman Barometre gazetesi var. Barometre, e, Besim Tibuk yeni medya işine, işine girdi.
Besim Tibuk'la, evet.
Barometreyi aldı. Yanına da adamcağız dediler ki bir de televizyon yapalım burada efendim. Bir de Kanal E diye bir televizyon kurdu. O televizyonun haber müdürü olarak başladım ben. Şimdi bakar mısın hani gazetecilik, e, fıkra yazarlığı, metin yazarlığı tekrar şey, gazetecilik bu sefer şeyde, görsel medyada gazetecilik.
Nereden nereye?
Test yayınında bir kanal. Herkese çok fazla güven vermiyor. O dönemde herkes başına almış gitmiş. Tolga e, Savacı e, o dönemde işte bir şey yapıyordu, bir program yapıyordu.
Hı hı.
Biz ona dedik ki Türkiye'nin yine o fikir de şeyden çıktı. E, ya Türkiye'nin ilk ihtisas talk show'unu yapalım. Daha kimse talk show yapmıyor. Yani herkes e, radyoda bir şey talk show yapmıyor. Çok kötü oldu. Cem Özer'le Rüstem Batum aslında büyük şeyler de yapıyorlar ama küçük şeylerin, kanalların talk show'u yok ama bu iş almış başını gidiyor mesela dünyada.
Ha, yapıyorlar İstanbul'da show vardı. Hı hı.
Hani şeyde İngiltere'de, Amerika'da bu işin usta şeylerinde. Talk show yapalım ama eko, ihtisas talk show yapalım. Ya ihtisas talk, ekonomi üzerine bir talk show falan. İşte Tolga yapar yapar. Dediler ki şey program sende, sen yazacaksın metinleri bilmem ne hazırlayacaksın, vereceksin şey. Bir yandan haber müdürlüğü yapıyorsun, bir yandan bunu yapıyorsun ama çok keyif aldığım bir iş olduğu için. Girdik işte hani sıvasına kadar baktım, boyasına bilmem neye kadar. Tolga vazgeçti, gelmedi. E ne yapacağız? Yayına gireceğiz, test yayın başlayacak. Adam yok, dedi ki zaten sen hazırlıyorsun. <laughs> Ergun çok komik adam. Ya Mesut sen çıkarsın ya aman sen yaparsın dedi. Test oğlum dedi. Nasıl olsa alırız birini oraya yapıştırırız tabii.
Nasıl olsa test yayını. Hı hı.
E, girdik biz te- e, testlerine. Yayında ama İstanbul izliyor bilmem ne. Ya dördüncü, beşinci programda falan Besim Bey şey demiş, kim bu manyak? Kim bu manyak? Yani normal bir ekonomi üzerine ben bu kadar hani güldüren bir adam falan filan görmeyin. yirmi dokuz program yaptım. yirmi dokuz gün sürdü program. yirmi dokuz günün sonunda aynı eş zamanlı olarak hem Show T V'ye hem de şey Number One'dan teklif aldım. İkisini de kabul ettim. Tam o dönemde işte e, H B B'nin patronu izliyor ve kafayı takıyor bana. Bir yemeğe çağrıldım. Gittim işte yemeğe. Adam dedi <laughs> ya çok tatlı konuşuyordu. Beyim e, işte, ne kadar rakam işte atıyorum üç. on lira veriyorum sana dedi. Çok teşekkür ederim dedim. on iki olur mu?
Ay o kadar.
<laughs> İlk yaptığım şey tamam. Veriyorum lanet olsun dedi. Oraya geçtik ve ondan sonra benim televizyondaki hakikaten tam profesyonel, tam zamanlı hayatım öyle başladı. H B B'dir.
Tam kaç yıl oldu? O televizyonculukta kaç yıl oldu? Herhalde yirmi beşi buldu.
Of, televizyon. Televizyonculukta yirmi beşi geçti. Ekranda yirmi altı yirmi yedinci yıl.
Ay maşallah. Hı hı.
Sanıyorum evet, yirmi yedinci yıl olması.
Şunu merak ettim. O kadar hareketli konuşuyorsun ki seni ekranda nasıl takip ediyorlar? Yani kameramanlar nasıl takip ediyor mesela?
Ya e, şimdi şöyle bir hikaye var. Ya bütün bizim yani benim çalıştığım kameramanların hepsi benim çok eski arkadaşım. Tuhaf olan genç nesil de bir dönem sonra onları izleyip anlaş, şey yapıyor, anlamaya çalışıyor. E, hakikaten böyle gözleriyle kameramanlara ya da yönetmene bir sonraki hareketimin ne olduğunu e, artık ezberleten bir adam. Çok iyi tanıdığımız için birbirimizi şey yapıyor. Ha bir de ama şu da var. Yani burada ben şu anda deplasmanda olduğum için e, bir şekilde o enerjimi atmam lazım.
<laughs> Estağfurullah.
Kendi sahamda mesela bana de ki bir buçuk saat hiç hareket etmeyeceksin ama sadece gözlerine konuşacaksın, onu da yapabiliyorsun. Yani o yeteneklerin hepsi gelişiyor ama normal hayatta duramıyorum.
Yetenekle ve ilgili bir de tabii ki çok büyük bir deneyim var orada.
Var bir minik ya. <laughs> Minik deniyor.
<laughs> Artık yani. Hani, e, çok uzun yıllardır, e, yaptığın için bir reyting savaşı var. Yani reytingler. Bunun da böyle bir adrenalini var yani insanın üzerinde.
Of müthiş tabii.
E, onunla nasıl baş ediyorsun?
Ya hiç etmiyorum. Tam tersine kendimi tamamen teslim etmişimdir. Yani bu, bu da çok tuhaf gelir benim bazı meslektaşlarıma. Ya abicim otuz sene artık neyin reytingine bakıyorsun? Yani zaten reyting almasan ya da orada bir artı değer üretmezsen hemen kapı, şu anda hemen kapı önüne koyarlar.
E, tabii evet. Tercih edilmez.
Hiç kimse yani gerçekten gözünün yaşına bak.
Çok acımasız, çok zor bir dünya bir taraftan da.
Çok giderek sertleşmeye başladı. Ee, o parayı kazandırmazsan şey yapmaz. Ama ne olursa olsun o benim karnem. Yani neredeyim, nerede değilim, bu etkenler neler beni buraya getiren ya da buradan düşüren.
Onu merak ediyorum. Etkenler çok değişti mi? Gerçekten kitlede, e, şu anda belki hani bir özel bir pandemi döneminden geçiyoruz. Belki izleyicilerin, e, davranışları değişmiştir ama genel olarak son üç dört yıla baktığımızda bir değişim var.
Hı hı.
Orada hani, e, sen kendini nasıl motive ediyorsun veya hani, e, besleniyorsun? Onu merak ediyorum.
Çok e, net. Yani ben e, açıkçası mesleğim gereği bir kere şey, bu fuarlara bilmem neye vesaireye kaçak da olsa gitmek zorundayım. Yani Cannes'da yapılan işte M I P C O M gideceksin.
Hı hı.
M I P T V gideceksin.
Tabii.
Yani bakın bir şekil gideceksin. Gidemedin mi? Aslında her şey şunun ucunda, bir tuşa basıp bakacaksın dünyadaki eğilimlere vesaire. Bu işin bir tarafı.
Bir ikinci tarafı gençlerle çok iyi arkadaş olacaksın. Mesela ben Uyan Türkiye'de efsane bir program yaptım. O programdaki çalıştığım yaş ortalaması, ya en yaşları bendim, otuz küsürdüm o zaman.
Tabii.
Ee, en gençleri on yedi yaşında bir metin yazarıydı. O on yedi yaşındaki metin yazarı şimdi Türkiye'de altı yedi tane çok izlenen dizinin yazarı. Yani yurt dışına da yazıyor, aynı zamanda sinema yazıyor vesaire. Adam iyi, o kadar iyi okumuş ki o zaman YÖK duvarının ne olduğunu bilmiyorduk ama hani The Wall'la biz YÖK duvarını stüdyoda şey tuğla, e, tuğla e, indirdik balyozla birlikte falan filan. Ondan sonra o başımız çok yaktı tabii. Ben gençlere çok fazla uyunca <laughs> yirmi yedi yirmi sekiz dava filan açıldı. Hatta hapis filan da aldım oradan. Hapis cezası filan da aldım. Zor yırttım. Dedim ki gençlerle çalışılmaz. Gençlere sadece bakacaksın ne yapacaklar.
Bu şekilde daha ne kadar koşmayı planlıyorsun?
Hiç vallahi yani şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten hani ne kadar ömrümün olduğunu bilmiyorum ama şu şey yine onu da öğretti bana.
Çünkü bir sihir değil mi? İnsan içine bir giriyor yani.
Tabii.
Böyle virüs gibi. Hani şimdi şu virüs gündemimizde gö- gözle görülmeyecek kadar bir şey bizim hepimizi evi kapattı. Ama bu da öyle bir şey ki bu bizim işte.
Evet.
İnsan içine bir girince pek çıkmıyor.
Ya kimi zaman çıkartmak istiyoruz. Yani ben Ferda ile her mesela sezonun sonunda ya da başında şunu konuşuyorum. Yani tamam bu tabii tabii yani onun hazırlıklarını yaptık.
Bir Ege kasabasına yerleşiyor musunuz? <chuckles>
Biz Datça'ya gidecektik mesela bir on senedir duruyor ev orada.
Hı hı.
Ya diyorum biraz daha yaşlanın. Ya bak şimdi Can Baba da öldü işte o yani buraya şimdi bilmem hani kendi klanımızı kurmamız lazım vesaire. Ee, serbest bırakmıyor ama şu bir gerçek yani dürüst davranalım. Biz giderek e, yaş da aldıkça bir organını kaybediyorsun. Her, ben her dönemde yani her sezonda bir organımı kaybetmeye başladım. Şimdi mesela artık kulağım daha az işitiyor. Ee, geçtiğimiz sene başka sıkıntılarım vardı. Bilmem.
Yorgunluk oluyor tabii, evet.
Müthiş bir yorgunluk. Yani düşünsene yılın üç yüz günü sürekli süre kabındasın.
Ekrandasın. Hı hı.
Ekrandasın ve ekranda olmak matah bir şey değil. Belli bir şeyden sonra da çok sıkıcı oluyor. Yani özellikle bu sezon sonuna doğru geldiğinde hakikaten sıkılıyorsun. Seni ayakta tutabilecek şeyler de heyecanlar azalıyor. Bir de üstelik böyle olağanüstü bir dönemden geçince e, ben hayata şimdi şöyle tutunabiliyordum. Eğer pandemi olmasaydı biz bu devam eden şeyde her hafta sonu Ferda ile bir yerdeydik. Şimdi hiçbir yerdeyiz.
Tabii.
Yani şu anda birbirimizin o fantazi dünyasının içerisine girip çıkıyoruz. Yani sadece kendi evrenlerimizin içine.
Ne yapıyorsun peki yani kendini rahatlatmak için? E, dizi mi izliyorsun? Hani Netflix'e mi takılıyorsun? Belgesel mi izliyorsun? Müzik mi dinliyorsun? Hani e, okuyor musun? Mesela okumak da çok zorlaştı. Böyle insan odaklanamıyor. Bu kadar çok e, hani e, insanın ilgisini dağıtan şey var ki veya hani bilmiyorum ne yaptığını merak ediyorum.
Hı.
Kendini nasıl rahatlatabiliyorsun?
Ya saplantılı şeylerim var. Yani hani bu çocukluğumdan beri böyle. Yani mesela hani koleksiyon yapmak bunlardan bir tanesidir.
Hı hı.
De, koleksiyon yapmanın e, belli bir şeyi vardır. Yani içinde disiplini vardır, e, bir şablonu vardır. O şablonun dışına çıkmazsın. Seni koleksiyona iten bazı nedenler vardır. O nedenlerin eskimemesini istersin ve o nedenleri hani şey tutmak da eskitmemek de tamamen senin elinde. Yepyeni yine merak duygusuna geliyoruz.
Tabii. Hı hı.
Burada da merak duygusuna. Ben şeyi e, tekrar tüm Ne diyeyim, tarihi sil baştan okumaya başladım. Bütün bilim e, eserlerini tekrar okumaya başladım. Şimdi arkadaşlarımın yayınları var. Hepsi artık ya şey başkanı, e, kürsü başkanı ya çok iyi yazarlar ya da çok saygın arkeologlar. Onlara bir bakıyorum. Okumayı çok seviyorum. Bir kere onda odaklanma şeyim hiç yok.
E, süper o zaman, rahatlatıyordur.
Yani hep saatim var. kırk beş dakika okuduktan sonra gözlerim kapanacak ve uyuyacağım. Böyle başlıyorum ben.
Ha, ne güzel.
Akşam altı buçuk oluyor.
Hı hı.
Hiç haberlerin hiçbirine bakmıyorum. Hiçbirine bakmıyorum. Bu çok önemli bir şey. Gün içinde bakıyorum haberlerin nasıl aktığına. Altı buçuk deyince çünkü orada kendi mesleklerini yapmak zorunda olan arkadaşlarım şeye çıkıyorlar ve onların kendi şeyleri, duruşları var.
Hı hı.
Ee, izlerim. E, televizyon eleştirmeniyken izliyordum. Şimdi hiç bakmıyorum. Kapatıyorum. kırk beş dakikam var Mesut diyorum. yedi on beşe kadar uyumak zorundasın. yedi on beşte uyuyorum ve on iki, on iki çeyrek ya da bir en geç kalkıp hemen işe gidiyorum.
Kalkıyorsun ve işe gidiyorsun.
Yani bir duş, bir tıraş bu.
Ve o güzel haberlerle karşı karşıyasın o saatten sonra.
Hem de nasıl biliyor? E, diyorum ki bunu nasıl verdik ki yani?
<chuckles>
Şimdi akşam bunu nasıl vermiş olabiliriz falan filan diye. E, hiç kimseden o yorumu duymamak o çok iyi bir şey. Yani sen sil baştan.
Kendi yorumunu yapma, daha özgün olma şansını da veriyor değil mi?
Evet, sil baştan. Aynen. Ve yazıyorsun. Yani birebir yaz. O kadar çok yazıyoruz ki biz. Aslında birçoğunu evet spontan yapıyorum ama altta eğer ben orada kaldığımda önümde o bilginin olması gerekiyor. Yani kulağımdaki bilgi ben e, hiç küçümsemiyorum. Çok doğrudur aslında rejiyle kontak halinde olmak. Ben bunu e, N T V'ye kadar hiç yapmadım biliyor musun? N T V'ye kadar buraya kulaklık asla.
Öyle mi?
Ve ilk kez N T V'de o helezon kulaklığı koydular, yapmayın dedim.
Kulaklık var.
Bakın ben de şey Aras çıkarttım bu şekilde. Gerçekten de öteki kulağım felç oldu. Şimdi N T V ben yani demek bildiğim bir şey varmış.
<chuckles> Eyvah.
Bildiğim bir şey varmış. Ee, şimdi mesela benim beynimde ayrıştırmaya çalışıyorum. Orada konuşanlar seni hiç ilgilendirmiyor. Sen kendi şeyine bak. Yani şu anda bir de akıl oyunları var şeyde.
Hı hı.
Yayın halinde akıl oyunları var ve o kendi tavrını koyabilmek için işte orada özgün olmak zorundasın. Çok fazla insanı izlememek zorundasın vesaire.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür çok yordum mu seni?
Yok, hayır, kesinlikle yok.
Ya ben yoruldum. <laughs> Eyvallah.
Sen gayet hareketlisin konuşurken ama, e, gerçekten çok içten gelen bir sohbet olduğunu düşünüyorum Mesut.
Teşekkür ederim. Bu benim en çok konuştuğum sohbet oldu.
E, e, çok, e, çok güzel özetledin.
Hiç bu kadar konuşmadım kendim hakkında.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Zaman ayırdın bu gündemde, e, ve ayrıca da evine kabul ettin.
Ya estağfurullah, ne demek?
E, çok teşekkür ederim, e, sana ve sevgili eşim Ferda'ya.
Evim sizin eviniz. <laughs> Evim. Eyvallah.
E, bu içten gelen sohbetin tadına do-, doyum olmaz ama seni tabii ki ekrandan takip etmeye devam edeceğiz hep birlikte.
Ya her gün üç saat konuşuyorum ben. Neyse biter yakın.
Evet, devam et konuşmaya.
Biter inşallah, sağ olun.
Öyle.
Ben de aynen sana ayaklarına sağlık, ekibin ayağına sağlık.
Bu zincirin halkaları hiç kopmasın diyelim o zaman. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Harika, harika çektiler.
Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Görüşürüz efendim.